Endişelenmeye gerek yok. Yolculuk için yanına alman gerekenleri hazırladım. Ekmek de pişireceğim sana.
Sizin için olmasaydı bu yolculuğa çıkmazdım. Annenize yardım edin. Eve ve koyunlara iyi bakın.
Biz de artık adam olduk baba. Sizinle gelsek olmaz mı?
Hayır oğlum. Amcalarınla anlaştık. Hiçbirimiz çocuklarımızı yanımıza almayacağız. Hem siz daha çok genç, deneyimsiz ve yolun başındasınız. Tehlikelerden habersizsiniz. Böyle bir yolculukta tecrübe çok önemlidir.
Yine de çok dikkatli olun. İşittim ki haydutlar pusuya yatıyor ve kervanları yağmalıyorlarmış.
<laughs> on bir güçlü kuvvetli kardeşe kim saldırmaya cüret eder? Hem bazı Kenanlılar da bize eşlik edecekler. Ohat, Çerşun, Kahat, evi ve hayvanları size emanet ediyorum. Size güvenerek bu yolculuğa çıkıyorum.
Ben gidip yolculuk için hazırlık yapayım.
Teşekkür ederim.
İçinde bir miktar ekmek var. Daha fazla yoktu.
Bu kadar yeter.
Altınlarını iyi bir yere gizledin mi?
Merak etme. Güvenilir bir yerde. Gerçi bu yolculuktan pek ümitli değilim ama...
Rubin, bu yolculuk için bu kadar binek yeterli mi?
Yeter sanırım. Gidince bineriz. Dönüşte de buğday yükleriz. Evet, onları hallettiğimiz zaman işimiz bitmiş olur.
Tabii eğer buğday varsa.
Biz de sizinle geliyoruz. Diğer Kenanlılar da hazır sizi bekliyor.
Daha iyi. Sayımız ne kadar çok olursa o kadar az tehlikeyle karşılaşırız.
Uzun yol tehlikesi başlı başına bize yeter. Yeter ki eli boş dönmeyelim.
Allah'a tevekkül ediyoruz. Biz elimizden geleni yapacağız.
Kardeşlerim, kendinize iyi bakın.
Elimizden geleni yaparız.
Siz de evimize ve çocuklarımıza dikkat edin.
Sen kardeşlerinle gitmeyecek misin?
Onlarla gitmek istiyorum. Ama biliyorum ki babam buna izin vermeyecek.
Sen söyle. Belki izin verir.
Bilemiyorum.
Hoş geldiniz yavrularım. Hoş geldiniz evlatlarım.
Baba, biz gitmeye hazırız. Bize izin veriyor musun?
Baba, eğer izin verirsen ben de kardeşlerimle gidebilir miyim?
Hayır, gerek yok. Sen burada benim yanımda kal. Kardeşlerin yokken ailemizin işleriyle ilgilen.
Allah'ın peygamberi nasıl uygun görürse, yolculuk için bize bir tavsiyeniz olacak mı acaba?
Bu yolculukta başınıza gelecek olayları kötüye değil, iyiye yorun. Her şeyde bir hikmet vardır.
Bizim için dua et baba.
Allah'a ısmarladık baba. Allah'a ısmarladık.
Benim için dua edin.
Elimiz dolu döneceğimizden emin olun.
Allah'a ısmarladık, baba.
Allah'a ısmarladık.
Yola çıkıyoruz.
Kendinize dikkat edin.
Allah'ım, başarılı olsunlar ve sağ salim geri dönsünler.
Amin.
Züleyha nereye? Yine ayaklanmışsın.
Ee, Yuzarsif'in döneceğini duydum. Onu görmek için Nil'in kenarına gidiyorum.
Onun geleceğinden bu kadar emin misin?
Eminim. Er ya da geç gelecek.
Gördünüz mü? Ne kadar saf ve masum. Senin alaylı gözlerini bile duymazdan geldi.
Aklını kaçırmış gibi duruyor. Yine de ben ona saygı duyuyorum.
<laughs> Bir deliye saygı mı duyulurmuş? Çocuklar ve gençler ona Yusuf hakkında yalan yanlış haberler getiriyormuş. Sonra da ondan para koparıyorlar. <laughs>
Bütün servetini elinden almalarına rağmen yine de ümidini kaybetmiyor.
Yuzarsif hakkında bir haber duyar duymaz hemen yola koyuluyor.
Halbuki Yuzarsif her gün başka bir şehirde. Onu görmek mümkün değil.
Ne oldu? Senin bu Yuzarsif'in gelmedi mi?
Bekliyorum. Eninde sonunda gelecek. Yusuf'um gelecek.
Emin misiniz efendim?
Kesinlikle. O gelecek. Ay her zaman bulutun ardında kalmaz ki.
Lütfen efendim artık buna bir son verin. Her gün başka bir şehirde olduğunu duymadınız mı? Hepsi çok az geliyor.
Üzüntüden gözlerine ak düştü. Vazgeçin.
Biliyorum. Vefasızlık yapıyor. Benim işim beklemek. Yusuf'un işi de bekletmek. Gelinceye kadar her gün burada oturacağım. Her gün.
Bu kadar çok beklemekten bıkmadınız mı? Bu bekleyiş daha ne kadar sürecek?
Sen hiç aşık oldun mu? Benim bütün hayatım bir bekleyiş. Bir beklentim yoksa neden yaşayayım ki? Bu bekleyiş bana ümit veriyor. Benim hayatımın bir hedefi var. Yusuf'un kokusu. Yusuf'un kokusu geliyor. Ben, ben bu kokuyu duyuyorum. Buralarda olmalı.
Hayal görüyorsunuz hanımefendi.
Yakınlarda.
Yusuf burada yok.
Hayır, hayır, hayır. Bundan eminim. Yakınlarda olmalı. İyice bakın.
Vazgeç artık deli kadın. Yuzarsif'in burada ne işi olabilir ki?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.